Günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Saat 10.30'a geldi. İp gibi yağmur yağıyor, o kadar soğuk var ki. Balkon kapısını bir açtık, kış geri gelmiş resmen. Hiç durmadan yağıyor. Yürüyüşe gidecektim ama bu havada mümkün değil, gidemem yani. Durucum, örtelim mi kapıyı? Gel. Hadi örtelim kapıyı. Durucuk birazdan öğlen uykusuna yatacak. Dünkü çorbadan ısıttım ona. Zaten 2 tabaklık bir şey kalmıştı. Bunu güzel ekmek doğrayıp yedireceğim. Ondan sonra da uyutacağım ablaları. Çok erken uyandı yine. 6.30'da falan uyandı. 7 bile olmamıştı saat. O yüzden sersemledi şimdi. Hiç durmuyor bugün. Bugün bir huzursuzluğu var. Evin içinde de karanlık ya. İyice sıkıldı yani. Çorbamız soğusun anneciğim. Sabırsız Duru. Bak bak bak. Tamam anneciğim. Ama soğumadan veremem ki annem. Soğumadan veremem ki. Çorbayı bekleyen masum Duru kuş. Gıdı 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 gıdı. Sabırsız dur, sabırsız. Soğumadan nasıl vereyim, uykusu geldi. Kendin mi yiyeceksin? Hı? Dayanamadı, en son kaseyi önüne istedim. Hadi iç bakalım. İç bakalım hadi, bekliyorum. Döke saça içeceksin şimdi nasılsa. <laughs> Soğudu mu diye kontrol ediyor. <laughs> Ey Rabbim. Soğutuyor. Bakın ablaları karıştırarak soğutuyor Duru. Daha bir şey yemeden ağzını niye siliyorsun? <laughs> Ya var ya, komik misin sen ya? Hadi ye anneciğim, soğudu, ye anneciğim. Ye hadi.
Duru Hanım'ı uyuttum geldim çok şükür. Sabahın 6.30'undan beri ayakta. İnşallah biraz uzun uyur. Dışarıda da hava nasıl? Bildiğiniz kış yani. Yağmur hiç durmuyor. Aşırı soğuk var. Yürüyüşe de gidemedim bugün. Gitseydim kesin hasta olurdum. Hiç çıkmadım. O yüzden işimi gücümü hallettim. Ondan sonra da zaten Duru'nun uyku saati geldi. Öyle yani bugün yine yürüyüş kaldı. Yani Mayıs'a gireceğiz. Nisan bitiyor ama hala kışı yaşıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu arada hepinizin kandili mübarek olsun. Yarın izleyeceksiniz ama söylemeden geçemedim. Hayırlı kandiller arkadaşlar. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah daha nicelerini erdirsin inşallah. Ne yapacağız? Bugün valla kandil simiti mi yaparız? Helva mı kavururuz? Geçen kandil helva kavurmuştum. Çayın yanına belki kandil simidi yapabiliriz bakalım. Kapı çalıyor.
Üstteki komşumuz inmişti kayınvalideme geçmiş olsun diye, hala gelenler var sağ olsunlar. Bir saat falan oturdu, yeni gitti. Ben de ne yapıyorum?
Azroş'umun gelmesine yarım saat kaldı. Duru Hanım da hala uyuyor. Fırına tavuk sürdüm arkadaşlar. Patatesli. Azra'ya da tereyağlı makarna yapıyorum. Kaç gündür yine yapmamıştım. Çok seviyorlar. Duru da uyanınca yer. O da zaten pişmek üzere. O arada tavuk da pişer herhalde. Öyle karnımız acıktı. Ben de yemek yemedim. Kızları bekleyeyim dedim. Hani Azra'yı bekleyeyim dedim. Yemek yemedik daha. Öyle bakalım.
Hızlı
Can sıkıntısından coşanlar görüyorsunuz. Saati 4 yaptık arkadaşlar. İkindi kahvesine ne dersiniz? Ben kahvemi yaptım. Sizleri de bekliyorum. Keşke karşılıklı içebilsek. Vallahi o kadar çok yazan oluyor ki bana senle kahve içmek isterdim diye. Gönüller bir olsun. Bana da afiyet olsun. Kahvemi içtim, oturdum kaldım arkadaşlar. Ben ne kandil simiti yapabildim, ne helva kavurabildim. Dolapta bir tanecik yumurtam var. Un kovam da dibine gelmiş. Unum da yok. Hiçbir şey yapmadım. Markete çıkmaya da üşendim.
Ben giderim.
Azra ben giderim dedi ama ona da yumurtaları kırar falan diye şey yapamadım. Göndermek istemedim. Bir de yağmur yağıyor. Kızım bu yağmurda niye gideceksin? Baban gelir birazdan, ben giderim bakalım ne yapacağım. Aslında canım ne kandil simidi istiyor ne de helva istiyor. Canım ne istedi biliyor musunuz? Sütlü irmik tatlısı ya da böyle irmikli bir şeyler ama yani Niye ıy? Sevmiyor bu böyle şeyleri. Hiç, hiç annesine çekmemiş.
Sütten şey tatlısı, beyaz puding var ya. Vanilya puding.
Revani yapsam dedim. Dediğim gibi yumurta yoktu işte. Düşünüyorum, duruyorum.
Kedi dili.
Yani YouTube'dan bakmadığım tarif kalmadı.
Kedi dili.
Bu da bir şeyler anlatıyor.
Kedi dili.
Ne anlatıyorsun?
Kedi dili.
Ne anlatıyorsun? Rıza'cığım işten geldi. Gelirken yumurtayı da aldırdım ona arkadaşlar. Revani yapmaya karar verdim ve ilk kez yapacağım. İnşallah güzel olur. Önce şerbetini kaynatmaya bırakıyorum. 2,5 su bardağı şeker var. 3 su bardağı su var arkadaşlar. Bunu kaynamaya bırakıyorum çünkü soğuması lazım. Kaynadıktan sonra da içine birkaç damla limon suyu serpeceğim. Limon sıkacağım yani, serpeceğim ne demekse. <laughs> Neyse, malzemelerimi hazırlayayım ben. Bu da kaynaya. Revani'nin malzemelerini hazırladım arkadaşlar. Sizlerle hemen paylaşayım. 3 tane yumurtam var. 1 çay bardağı kadar şekerim var. 1 çay bardağı kadar sıvı yağım var. Benim bardaklar büyük olduğu için ölçüler bu şekilde görünüyor. Azalttım biraz çünkü. Siz küçük çay bardaklarında kullanabilirsiniz. Bir su bardağından 2 parmak eksik de sütüm var. 2 su bardağı kadar irmiğim var. 7 yemek kaşığı kadar unum var. Bir tane limonun rendesi. Vanilya ve kabartma tozu. Bunlar Almanya'dan gelmişti biliyorsunuz. Bunları kullanacağım. Şimdi ben revanimi çırpayım. Ondan sonra borcama dökelim bakalım. Şerbetimiz de kaynamaya başladı. Bir iki damla limon sıkacağım şimdi ona. Sonra 5-6 dakika daha kaynayacak bu şekilde. Ondan sonra soğumaya bırakacağım. Revani hamurumu çırptım arkadaşlar. Şimdi borcamı da azıcık yağladım. Borcama döküyorum. İnşallah yüzümü kara çıkarmaz. İlk kez yapacağım. Ben yapmadığım tatlı yoktur ama revaniyi hiç yapmadım. Haşhaşlı tatlı yaptım ama onu yapıyorduk günlerde falan sık sık. Revani olarak böyle limonlu revani hiç yapmadım. Şimdi bunu 180 derecede ısınmış fırına gönderiyorum. Revanim çok güzel kabardı arkadaşlar. Vallahi tam istediğim gibi oldu. Yani şimdi güzel dilimleyeceğim. Şerbetini sıcakken dökeceğim. Şerbet soğuk bu arada. Soğudu yani.
Anne.
Efendim anneciğim.
Çocuk.
Yiyeceksin bundan. Ama birazcık beklemesi lazım.
Anne.
Efendim.
Çiçek.
Cicik.
Anne.
Soğuyan şerbetimizi ekliyoruz.
Limon kokusu yalnız evi sardı. O kadar güzel kokuyor ki içindeki limon kokusu. Hemen çekti çoğunu zaten gördüğünüz gibi. Bir 3 saat falan dinlensin. Aslında bir gece önceden yaptıktan sonra ertesi gün yemek daha güzel oluyor ama bizim evde bu gece bu yenir yani.
Bir 30 dakikadan fazladır burada dinlendi. Şerbetini çektikçe de bayağı kabardı. Bayağı kalın oldu yani. Şimdi Hindistan ceviziyle süsleyip dolaba kaldıracağım. 2-2,5 saatte dolapta dinlensin. Artık akşamki çayla beraber yeriz diye düşünüyorum, bakalım. Tamamdır.
Saat 8:10 geçiyor. Hercai başlamış arkadaşlar. Ben şimdi süt yapıyorum. Duru'yu uyutmaya odaya giriyorum. Özet bitene kadar hanımefendiyi uyutmam lazım. Ondan sonra da artık rahat rahat dizimi izleyebilirim. Bu arada tatlı da şerbetini çok güzel çekti. Buzdolaba kaldırdım onu. 2 saatte buzdolapta soğusun. Şöyle 10'a doğru falan artık bir kahve eşliğinde yerim. Çok merak ediyorum ama güzel oldu gibi. İlk deneme olmasına rağmen güzel kabardı. Gerçi benim keklerim güzel kabarıyor biliyorsunuz zaten. Bu konuda kendimi azıcık öveceğim. Keklerim şaşmaz. Nazar değmesin. Kekler, yani kek türü şeylerim güzel kabarıyor. Neyse, inşallah Duru hemen uyur. Diziye de bakarım. Bu akşam da çok heyecanlı. Bu akşam İstanbul'u Gelin de çok heyecanlı aslında. O Süreyya'nın o bunalımları falan filan bu akşam o bölüm de güzel gibi ama onu artık yarın gündüz izlerim tekrarını. Yapacak bir şey yok. Duru Hanım'ı uyuttum yarım saat önce. Çayım da demini almış. Diziye bakıyordum. Şimdi artık tatlıyla çay içme zamanı. Ben artık tatlımı da çayımı da alıp içeri geçiyorum arkadaşlar. Hem diziye devam edeceğim, bir yandan da videoyu editleyeceğim. Yarına yetiştirmek için biliyorsunuz düzenli şekilde yüklemek lazım. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden keyifli hafta sonları. Hoşça kalın.